Merhaba, ben Öğretmen Anne. Bugünkü videoda sizlerle hem yeni bir antrenman günümü hem de koşu yolculuğumun küçük bir parçasını paylaşmak istiyorum. Aslında ilk bakışta pek öyle görünmüyor olabilir ama ben spora kırk yaşından sonra başladım ve inanın hiçbir spor geçmişim yoktu. Koşuya ilk adımı attığım gün hala aklımda. Tempom çok yavaştı. Çabuk yoruluyordum ama vazgeçmedim. Derken aradan zaman geçti ve fark ettim ki koşmak sadece bir spor değil, benim için bir nefes alma alanına dönüşmüş. Şimdi tam iki yıldır koşuyorum. Ve bu süreçte kendime bile şaşırdığım bir şey oldu. Eylül ayından beri biri yarım maraton olmak üzere tam dört yarışa katıldım. Bunu söylerken hala yüzümde kocaman bir gülümseme oluşuyor. Çünkü başladığım nokta o kadar sıfırdı ki bugün geldiğim yer benim için gerçekten çok büyük bir gurur. Bugünkü antrenmanda da aynı heyecanı hissediyorum. Hala mükemmel değilim, hala zorlandığım anlar oluyor. Ama her adım bana güç veriyor. Koşmak, yaşın ya da geçmişin değil, kararlılığın ve sürekliliğin neler başarabileceğini hatırlatıyor bana. Bu vlogu çekme sebebim de tam olarak bu. Eğer sen de bir yerlerden başlamak istiyorsan ya da ben yapabilir miyim ki diye düşünüyorsan, inan bana ben de öyle düşünmüştüm. Ama adım attıkça değişiyor her şey. Bu kanalda tüm koşu deneyimlerimi, yarış hazırlıklarımı, günlük motivasyonumu ve anne, öğretmen olarak hayatımdan küçük parçaları paylaşacağım sizlerle. Eğer bu yolculuğa benimle birlikte devam etmek istersen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı sakın unutma. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Hoşça kalın.